Sevmedim deme, elde avuçta yok.
Ben büyüyünce seninle evleneceğim.
Biz bir kere çok zenginiz. Babam kocaman bir televizyon aldı. Sen o kadar büyük bir televizyon alabilecek misin?
Daha büyüğünü bile alırım.
Hiç de bile alamazsın. Hem daha çok var. Büyüyeceksin de, para kazanacaksın da. Sen çok zengin olana kadar ben çoktan evlenmiş olurum.
Benimle kal desem, yanımda ol desem.
Amına koyayım, nöbetten yeni geldik. Söndürün şu ışığı ya.
Karaman, Haluk Binbaşı seni çağırıyor.
Haberler İstanbul'dan. Bir trafik kazası bildirildi. Maalesef evladım, baban Ramazan Kuş'u kaybettiğimizi öğrendik.
Bir kurşun bana rast geldi.
Al ekmeğini eline. Geç dükkanın başına. Kardeşin de koştursun, yardım etsin sana.
Fabrika kendi içinden adam alacakmış. O yüzden ben de sana söyleyeyim dedim.
Sence benimkisi heves mi?
Olmadı bir Ramazan Kuş.
Bunların biri Elazığ'da, diğeri de Karaman'da Muhammed. Bunları hemen bulalım.
Senin boyunda, sesinde Elazığ açtı geçti. Senin darlanman bunda.
Haberler pek iyi değil. Ne iş yapıyorsunuz?
Tekstildeyim ben.
Ciğerlerinin durumu fabrikada çalışmasına asla izin vermiyor.
Sen kendine söz vermedin mi herkese sesimi duyuracağım diye?
Beni sensiz bırakma.
Hiçbir yere bırakmayacağım. Öyle kurtuluş yok.
Sevda da bitti. Şarkı da.
Her yanım kan. Her yanım kan. Yok mu bir sesimi duyan? Omzumda bu yükü taşımam. Kurban olurum gözüne kaşına. Yavrum yavrum gel belam ol başıma. Kan yok mu bir sesimi duyan?
Beyler gerçekten ayrı ayrı ikinizin de ağzına sağlık. Ben uzun zamandır böyle ses dinlemedim.
Arkadaş da müzisyen yani.
Kendim bildim bileli yapıyorum bir şeyler.
Üçümüz güçlerimizi birleştirelim. Birlikte hareket edelim.
Sözü doğru emlak silaj danışmanlık Elazığ bundan sonra senin menajerin.
Sizin içinizdeki cevher de böyle bir şey. Bilmeyene verirseniz beş akçe etmez. Birleşirseniz mücevher olur. Gerisini de siz bilirsiniz.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama.
Çok zor ama yakındır kendimi toplamam. Ben de böyle şanssız bir kulum.
Yeneceğim seni İstanbul!
<laughs> Yani da bunu ilk sen söyledin değil mi? 1000 tane filmde var la bu.
Ne biliyorsun? Belki bizim filmimizi de çekerler.
Siktir lan.